iki bin yirmi F bir sezonunun dokuzuncu yarışı olan Toskana Grand Prix'si öncesi gerçekleştirilen ikinci antrenman seansını Mercedes pilotu Valtteri Bottas ilk sırada noktaladı. İkinci antrenman seansında hava yirmi dokuz, pist ise kırk dereceydi. Seans içerisinde çeşitli olaylar da yaşandı. Charles Leclerc seans başladıktan kısa bir süre sonra spin attı ve Romain Grosjean motor arızası bildirerek pite geldi. Takım daha sonra sorunun elektrik kaynaklı olduğunu açıkladı. McLaren'in İngiliz pilotu Lando Norris ilk otuz beş dakika geride kalırken kaza yaptı ve seansa erken veda etti. Tekrarlarda Norris'in bariyerlere çarptığı görüldü. Son on beş dakikaya girilirken de Kimi Raikkonen Sergio Perez'le temas yaşayarak spin attı. Tekrarlarda pitten çıkarken Perez'in yeteri kadar yavaşlamayıp Raikkonen'e çarptı ve ön kanadına hasar verdiği görüldü. Liderlik mücadelesinde ise Mercedes pilotları yine zirvede yer aldı. Valtteri Bottas bir on yedinin altına inebilen tek isimdi ve bir on altı dokuz yüz seksen dokuzda Cuma gününü zirvede tamamlayan sürücü oldu. Lewis Hamilton ilk seansa göre daha iyi görünse de Bottas'tan sıfır nokta iki yüz yedi saniye geride kaldığı ikinci oldu. Red Bull'dan Max Verstappen Mercedes pilotlarının en yakın takipçisiydi ve iyi bir cuma günü geçirerek seansı sıfır nokta iki yüz yedi saniye geride üçüncü bitirdi. Red Bull'dan Alex Albon takım arkadaşı Verstappen'in sıfır nokta yedi saniye ardında kaldığı seansa dördüncü olurken Renault sürücüleri iyi bir seans geçirerek beşinci ve altıncı oldular. Racing Point sürücüsü Sergio Perez bir on sekiz yüz doksan sekizlik derecesiyle yedinci olurken Pierre Gasly sekizinci ve iyi bir gün geçiren Kimi Raikkonen dokuzuncu oldu. Ferrari sürücüleri yine orta bölümde yer aldılar. Charles Leclerc ancak onuncu olabilirken Sebastian Vettel on ikinci sırada yer aldı. Ayrıca Sebastian Vettel ikinci antrenman seansının bitimiyle bir motor arızası yaşadı ve yolda kaldı. Vettel ve Leclerc ikilisini ise Stroll ayırdı. McLaren pilotları ilk ona girmekte zorlandılar. Carlos Sainz ancak on üçüncü olabilirken Lando Norris on dördüncü oldu. AlphaTauri'de Daniil Kvyat on beşinci, George Russell on altıncı ve Antonio Giovinazzi on yedinci oldu. Son üç sırada Nicolas Latifi, Kevin Magnussen ve Romain Grosjean yer aldı. Üçüncü antrenman seansı cumartesi günü Türkiye saatiyle on üçte yapılacak.